Herkese merhaba, ben Begüm. Mart ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim bu videoda size. Zaman ayırıp izleyecek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Mart ayıyla ilgili şöyle bir problemim var. Problem değil elbette ama anlatırken biraz probleme dönüşecek sanırım. Şimdi Mart ayında çok fazla kitap okudum. Her zamanki okumalarımın biraz üzerine çıktığımı söyleyebilirim ya da. Bunun sebebi şu. Aylardır size belli etmemeye çalıştığım bir tatlı telaşım var. Sanırım belli etmemek konusunda da başarılı olduğumu söyleyebiliriz. Bu telaşım bitti, bitmek üzere. Yakında sizinle paylaşacağım bunu ve sabırsızlanıyorum bunu size anlatmak için. Bunu telaşımı kenara bırakınca kafam biraz rahatladı ve üst üste çok güzel kitaplar okudum. Ama kitaplar geçiştirilecek kitaplar değil. Yani detaylı olarak size bahsetmek istiyorum. İlginizi bu kitaplara çekmek istiyorum. O yüzden eğer akışta bir fikrim değişmezse Mart ayında okuduğum kitapları ikiye böleceğim. Yani bu videoda bir kısmını göreceksiniz. Birkaç gün sonra da kalan yarısını sizinle paylaşmış olurum diye düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa. Şimdi ilk olarak size Ama Fareler Uyurlar Geceleyin'den bahsedeyim ve bu kitabı bir an evvel kaldırıp kitaplığa koyayım. Çünkü beni çok zorlayan, çok uykularımı kaçıran, yoran kitaplardan biri oldu. Savaş karşıtı bir kitap bu. Daha önce bahsetmiştim. Aldığımda sanırım bahsetmiştim. Kitabı bir an evvel okumak istiyorum demiştim. Geçen sene başlamıştım kitabı okumaya ama baskısı yoktu. Baskısını dört gözle bekliyordum. Basımı yapılır yapılmaz da hemen aldım. Şimdi yazarın bu okuduğum 3. kitabı Kapıların Dışında okumuştum ve çok sevmiştim. Hayır De kitabını okumuştum. Yordam kitaptan çıkan bu incecik Hayır De isimli kitabı. Fakat bu kitabı Yapı Kredi Yayınları, yani burada yer alan metni Yapı Kredi Yayınları bu baskının içine eklemiş. Dolayısıyla bunu aldıysanız ya da almayı düşünüyorsanız bunu almanıza gerek yok. Bu bağımsız ayrı bir kitap değil. Bu Salı isimli bir metin var. Yine daha önce farklı bir kitap şeklinde yanılmıyorsam basılmış. O da var burada. Yani kapsamlı bir baskı yapmış Yapı Kredi Yayınları. Bu anlamda da iyi bir çalışma, zaten çevirisi müthişti. Şimdi gelelim kitaba. Ama Fareler Uyurlar Geceleyin 26 yaşında hayatını kaybetmiş olan yazarın hayatının son 2 yılında hiç durmadan yazdığı yazılardan oluşuyor. 18-24 yaş arasını cephede geçiriyor yazar. 24 yaşından 26 yaşına kadar hiç durmadan yazıyor. Kamuran Şipal'in ön sözünde söylediği gibi resmen Azrail'le yarışırcasına yazmış. Ve bu yazılar da bu kitapta derlenmiş. Birbirinden bağımsız yazılar aslında bunlar. En azından öyle görünüyor, öyle adlandırılmış. Fakat özünde hepsinin derdi aynı. Savaşı, savaşın yıkımını, insanlar üzerinde oluşturduğu tahribatı anlatan, okurken çok zorlayan yazılar bunlar.
Hem ölüleri, yaralı askerleri görüyorsunuz. Psikolojik olarak da insanların bundan nasıl etkilendiğini yazar burada çok iyi anlatmış. Ben sanırım en çok bundan etkilendim. Birçok savaş karşı kitapta görüyoruz çünkü benzer hikayeleri. Hep cephede savaşan askerler, yaralı askerler, işte vücutlarının bir parçasını kaybetmiş insanlar, döndüklerinde ailelerini, eşlerini, çocuklarını bulamayan askerler, bunları biliyoruz zaten. Fakat yazar burada bundan nasıl etkilendiğini özellikle vurgulamış ki bu bölümler çok çok etkileyiciydi. Burada Hayır Dede olmayan bir bölüm var. Bu bizim manifestomuzdur isimli bölüm. Kitabın en etkileyici bölümüydü bence. Bu bizim manifestomuzdur. Arkasından da Hayır de'yi okuyorsunuz bu baskıda. Kitaba adını veren Ama Fareler Uyurlar Geceleyin isimli yazı beni inanılmaz etkiledi. Okuduğunuz zaman anlayacaksınız. Orada bir çocuğun hikayesini okuyoruz. Bu yüzden elbette beni daha fazla etkiledi. Bir de Ekmek isimli bir öykü vardı. Orada da çok az cümleyle çok derin mesajlar veren bir yazıydı bu. Üzeri kapalı anlatımı çok seviyorum okuduğum metinlerde. Ne anlatmak istediğini anlıyorsunuz. Fakat biraz sizi düşündürerek bunu anlamanızı sağlıyor. Çok etkilendiğim kitaplardan biriydi. Çok çok severek okudum. Ama bu kitabı okuduktan sonra şöyle bir karar aldım. Bu sözümü tutabilir miyim bilmiyorum. Umarım tutarım. Bu benim için iyi olur. Çok uzun bir süre savaş karşıtı, savaş edebiyatı, yıkım edebiyatı okumayacağım. Okumak istemiyorum. Benim kadar hassas bir insansanız siz de okuduklarınızdan bu denli etkileniyorsanız bu kitap size ağır gelebilir. Çünkü ben bu kitapları hem okuyorum hem de sonrasında size anlatıyorum. Dolayısıyla tekrar tekrar ben aynı sahneleri görmüş, yaşamış oluyorum. Bu nedenle de çok etkileniyorum. Şimdi Mart ayında okuduğum bir başka kitap. Bu kitabı çok sevdim ve çok az okunduğunu gördüm bu kitabın. Elbette aranızda okumuş olanlar vardır belki ama benim gözüme pek görünen bir kitap olmadı. Ben de kitapçıda rafları kurcalarken almıştım geçen ay. Tormesli Lazarillo, yazarı yok, bilmiyoruz kitabın yazarını. Şimdi bu kitap 16. yüzyıl İspanya'sını anlatıyor. O dönemde toplumda yaşanan ahlaki çöküntüyü ve ekonomik anlamda da zor dönem yaşayan İspanya'nın halkını, halkın yaşamını ve mücadelesini, aslında çok mücadele demeyelim bunu ama onların içinde bulunduğu durumu gözler önüne seriyor ve bunu bir çocuğun hikayesi üzerinden anlatıyor. Yoksulluk sebebiyle kendine sığınacak bir çatı, karnını doyurabileceği bir iş arayan genç bir çocuğun Bunu sağlayabilmek için çeşitli beylerin, efendilerin yanında çalışmaya başlaması, orada gördükleri, kısaca onun maceraları diyebiliriz aslında ama onun gözünden, onun bakış açısından bunu okumak çok eğlenceliydi. Yanına gittiği efendilerin hikayesini okuyorsunuz. Bu çocuğun o efendileri nasıl yorumladığını görüyorsunuz. Anlatırken çok ilgi çekici olmadı galiba ama okurken çok seveceğinizden çok eminim. Çok uygun fiyatlı bir kitap. Can Yayınlarından olan baskısı var bende. Diğer yayın evlerinde var mı bilmiyorum. Bakmadım. Çevirisi de çok iyiydi. Çok keyifli bir kitaptı. Lütfen bu kitabı alıp okuyun. Farklı bir kitap okuduğunuzu hissedeceksiniz bu kitabı okuduğunuzda. Şimdi okuduğum bir diğer kitap ve çok önemli kitaplardan biri. Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi'ni okudum. Emil'i okumak istiyorum yakın zamanda, 2021 içerisinde en azından. Emil'i okumadan önce bu kitabı okumak istedim. Şimdi bu kitap yönetenleri, yönetilenleri ve yönetim biçimlerini politik zeminde anlatan bir kitap. Tarihteki uygarlıkları ve bu uygarlıkların nasıl yönetildiğini anlatan, bu konuda yazarın bildiklerini paylaştığı, bir fikir vermeyi umduğu ve yönetim biçimleri açısından da kapsamlı olduğunu düşündüğüm bir metin. Elbette bunlar yazarın öznel düşünceleri ve siz kendi mantık süzgecinizden geçirebilirsiniz ama ben kitabı okuduğumda şöyle düşünmüştüm. Oy verme yeterliliğine sahip herkesin bence bu kitabı okuması gerekiyor. En azından yönetim biçimlerinin medeniyetler, uluslar üzerindeki etkisi, onların ömürleri üzerindeki etkisini görebilmeniz açısından önemli olduğunu düşündüğüm kitaplardan biri oldu. Ve zamansız bir kitap, evrensel kapsayıcı bir kitap. Tarihin her döneminde yüzyıllar önce, yüzyıllar sonra bir anlam ifade eden, tıpkı Sokrates'in savunması gibi her zamana, her döneme hitap eden çok önemli olduğunu düşündüğüm metinlerden biri oldu. Yazıların ağır bir dili yok, oldukça da sade, hatta anlattığı meselelere göre sade olduğunu düşünebiliriz. Bence açıklayıcı ve bu kitaba bir bakmanızı öneririm. Okuduğum kitaplardan bir diğeri Acı Çikolata oldu. Şimdi Acı Çikolata benim çok uzun zamandır kitaplığımda bekleyen kitaplardan biriydi. Yaklaşık 2 yıldır belki kitaplığımda ve çok uzun zamandır okumak istiyorum. İşte bir elime alıyorum, sonra vazgeçiyorum, bırakıyorum vesaire ve sonunda Mart ayında okuyabildim. Şimdi bu kitapla ilgili beklentilerim çok yüksekti. Çünkü hakkında hemen hiç olumsuz yorum duymadım kitaplardan biri ama kitabı çok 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 sevmemiş olmamın beklentimle bir ilgisi yok. Şöyle ki çok da kitapla ilgili ipucu vermek istemiyorum. Yani okuma zevkinizi kaçırmak istemiyorum. Çünkü bütün kitap aslında bir mesele üzerine inşa edilmiş.
Şimdi bir şekilde diyelim evlenemeyen, birbirine aşık iki insanın farklı bir biçimde bir araya gelmesiyle devam eden hikayeleri. Hikayenin yazımı çok keyifli. Yazar burada tarifler ve bölümler şeklinde ilerlemeyi tercih etmiş ve bu aslında farklı bir yazım biçimi. Bu anlamda da eğlenceli. Yani kitabı okurken burnunuza yemek kokuları geliyor. İşte kitabı okumayı bırakıp bir şeyler hazırlamaya gitme ihtiyacı hissediyorsunuz. Eğlenceli bir kitaptı bu anlamda. Fakat bu hikayenin zemini bana biraz saçma geldi. Yani bu şekilde kurgulanmasaydı, farklı bir şekilde kurgulansaydı bu hikaye, özellikle de bu farklı anlatım biçimiyle bu denenseydi, bence kitap hiçbir şey kaybetmezdi. Dolayısıyla bu haliyle çok çok sevdiğim bir kitap olmadı. Ama kitabın çok fazla seveni var. Hatta benim dışımda kitabı okuyup da sevmeyen birini pek gördüğümü de söyleyemeyeceğim. O yüzden kitaba ben yine de bir göz atmanızı, okumanızı önerebilirim. Bu videoda size bahsetmek istediğim son kitap da Selçuk Baran'dan Bir Solgun Adam olsun. Bir Solgun Adam Selçuk Baran'dan okuduğum ilk kitaptı ama emin olabiliriz ki okuduğum son kitap olmayacak. Diğer kitaplarını hemen sepetime ekledim. Bu kitap Yapı Kredi Yayınlarındaki 3. baskısıymış. Ve neden bu kadar az okunuyor, neden Selçuk Baran'ı daha fazla konuşmuyoruz bilmiyorum. Ama daha fazla konuşabilmek için elimden geleni yapacağım. Selçuk Baran'ın kitaplarını lütfen hemen sepetinize ekleyin, incelemeye başlayın. Hangi kitabı ilginizi çekiyorsa ilk olarak onu satın alıp okumaya başlayın. Öneri veremiyorum bu konuda çünkü okuduğum ilk ve tek kitabı Bir Solgun Adam. Bir Solgun Adam bir yalnızlık hikayesi. Bir kadının gözünden oluşturulmuş bir erkek karakterin yaşadığı yalnızlığın hikayesi. Fakat bu yalnızlık yalnızlaştırılmış, işte belki Oğuz Atay'ın kurgularında gördüğümüz toplumun dışına itilerek yalnızlaştırılmış bir adamın hikayesi değil. Daha çok kendi kabuğunda yaşamayı seven, insanlardan uzaklaşmayı tercih etmiş bir karakterin yalnızlık hikayesi. Fakat aslında bu yalnızlık ona acı veriyor ve bu yalnızlığını dindirmek için bazı çareler arıyor. Fakat bu çareleri aradığının bence o da farkında değil. Yalnızlığı çok iyi anlatmış. Şehirde yaşayan bir adamın yalnızlığını Oğuz Atay'dan çok daha farklı bir biçimde anlatmış. Bir kadın yazar olarak da inanın bana Sevgi Soysal'dan çok daha fazla sevdiğim, Adalet Ağaoğlu'nun yanına koyduğum bir yazar oldu. Kesinlikle daha fazla Selçuk Baran konuşmalıyız. Kesinlikle daha fazla Selçuk Baran'ı okumalıyız diye düşünüyorum. Çok da duygulandırdı beni çünkü Selçuk Baran'ın hayat hikayesine baktım ben. Ve anlattığı yalnızlığın bir başka şeklini yaşadığını düşündüm hayattayken. Ve bunu Farklı bir biçimde yaşadığı yalnızlığı, hayattayken yaşadığı yalnızlığı farklı bir biçimde anlattığını düşündüm. Belki de bu benzerlik anlaşılmasın diye bir erkek karakter seçti, bilmiyorum ama çok kıymetli olduğunu düşündüğüm kalemlerden biri oldu Selçuk Baran. Ve yazarla ilgili en sevdiğim husus da şu oldu. Çok sakin bir anlatımı var. Şimdi ben şöyle bir hata yaptım Mart ayında. Ama Fareler Uyurlar Geceleyin okudum. Üzerine de Nereye Gidiyoruz Baba kitabını okudum. İkisi de farklı konularda beni çok zorlayan kitaplardı. Ve üzerine bana sakinlik verecek, dingin anlatımlı bir kitaba ihtiyacım vardı. Elbette bunu bilmiyordum ama elim Selçuk Baran'a gittiğinde bana kitap bunu verdi. Sakin bir anlatımı var. Kitaptaki karakterin Mehmet Bey'in kitaplara olan sevgisi var, okumaya olan düşkünlüğü var. Bu anlamda da onun bahsettiği yazarları biliyor olmak, bahsettiği kitapları, üzerine konuştuğu kitapları okumuş olmak da mesela farklı bir keyifti benim için. Çok çok sevdim bu kitabı. Lütfen siz de alıp okuyun. Mart ayında okuduğum kitapların yarısını anlatmış oldum bu videoda. Kalan yarısını da bir sonraki videoda anlatacağım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere.